Arkadaşlar e, küçük Messi her şeyi paylaşıyor gördüğünüz gibi. Evet, bugün e, her zamanki gibi kaleci kariyeri oyuncu olarak yani Uğurcan Çakır'ı şap e, kariyerini devam ettireceğiz. Eleştirileri sabır yürek diye. Bu arada ben hep böyle gol diyorum. Hep beni küçümsüyorsunuz. Biliyorum. Pardon. Küçümsüyorsunuz biliyorum. Ama yapmayın be. Ben bir oynamayı daha yeni böyle alışıyoruz. Öyle diyeyim. Daha yeni aldım oyunu. Yeni aldım oyunu diyorum ben. Evet yani eleştirmeyin. Eleştirileri sıkıştırırım. <laughs> Hop alalım bunu. Ee, bizim de bir şeyimiz alalım. Aha sol yaptırırsak bak. Bize gelişim geliyormuş. Evet. Evet, evet. Evet. Bir donuk geldi oyuna. Donukluk. Ee, gidelim, gidelim, gidelim. Sponsorlu çekim. Fon. Para gelsin başına buyruk aldık. Bir kulüp efsanesini. Fernando Muslera. <laughs> Gönderme yaptık Muslera'ya. Antrenman yapacağım. Yeter artık antrenmanlar. Bıktırdınız, bıktırdınız. Aynı şeyleri bir daha yapacağız. Sonra bir çalışmış millet. Tamam, bunu yapmış. Sıradaki çalışmayı yapalım. Evet. Birebir. Arkadaşlar artık tecrübeliyim. Diyen ben. Abi küçük mesela ben ne yapabilirim? Ben alay etmeyin ya. Küserim size. Çok basit. Ya dün de şeye gittik. E, video çekecektim mi? Çekemedim. Kuzenime gittim Fenerbahçeli. Beraber E F C oynadık. Öyle bir yenmişim. Troll troll. <laughs> Görmeniz lazım. Ama şimdi ben nasıl tutayım? Neyse gol değil iki. Devam et. Nasılım? Şimdi yumruklama yapacağız. Yuvarlak ile yumrukla. Yuvarla. Yumrukla. Ne yuvarlası ya? İyi. Güzel. Anneciğim. Devam et sen. Yine ben gol yemem ama. Ama başka yapın ya. Bir şeyler yapın. Ha. Top bizde. Bitsin artık evet. Hoppa. Hayır ya. Kareye bastım. Uzaklaştırmaya alışmışım.
L ikiye basınca özel şık yapıyor galiba. Ya hocam gol yesem ne yazar söyle yavrum. Gol yersen bu arada eksi puan vermez ha. Yani adam ol. L ikiye basınca yapacağım, bir daha yapacağım. Ay hocam uzaklaştırdık işte, ne istiyorsun ya? Aynen gol yiyeceğim aynen. Çık. Aa, aldık bir ders şeyimizde. Evet, maç günü. Maçta bu sefer böyle şeyler yapacak mıyız? altmışıncı dakikada gireceğiz. Abi kaleci değişikliği ne alaka ya? Güney'in yerine ben gireceğim.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Bir sürü gol yedim ya. Hemen şimdi hoca beni çıkartır. Ee,
Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı.
doğru düzgün oynayacağım bu arada. Oturacağım böyle. Tutacağım. Çayımı kahvemi alıp içeceğim.
Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Ve takım arkadaşı topu kazanmayı başardı.
Keyif işi ya. Keyif, ee, keyif işi aslında işi.
Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Kalecilik. Top bekliyorsun.
Biraz aceleci davrandı.
Geliyor.
Arkadaşı omuz hizasına gelmeye çalışıyordu.
Çok zor değil, kolay değil. Zor aslında evet. Ama bir yandan da keyifli. Beklemek. Beklemeyi seven kaleci dedi. Ve insanlar sabırlar.
Galatasaray topu kaptırdı.
Sabırlılar olur. Yani kaleci.
Barış Alper Yılmaz.
Evet, e, bir şey söyleyeceğim. Bugünkü maçı kim kazanır?
Eren Elmalı.
Yorumlara e, yazın.
Kritik bir pas gönderiyor.
Bunu paylaşırım ben. Maçı olduğu zaman.
Orta kaleciyi epey zorluyor ama yine de yıkılmıyor.
Gol atın bari. Evet, maçı iki bir ben Fener alacak diye düşünüyorum. Galatasaray'ın öyle bir tecrübesi.
Ogün Özçiçek.
Kim bakalım bilecek.
Kozlowski.
Bilen kalp atacağım bilene. Yeni bir Spider-Man videosu gelsin mi yorumlara? Şey ben size gönderi paylaşmıştım.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Onları ona yorumlara yazın. Ben gönderi paylaşmıştım. altı gün oldu. O yedi gün, yedi gün mü altı gün mü ne oldu?
Bu pasların sonunda uygun bir boşluk bulmayı amaçlıyorlar.
Bakmayı unutmayın onu da. Pas verse var ya çok güzel olacak.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Git değişiklik istiyor abi. Ben de pas isteyeceğim artık yeter. Sıkıldım. Kendi kaleme gidiyorum. Al bakalım. Bak tam kafasına. İsabetli pas ama.
Rakip topun kontrolünü kaybediyor.
O atak ara pasını sağarsa var ya.
Pasını gönderdi. Öne geçmek için büyük fırsat.
Tuttu. Güzel kurtarış.
Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor.
Ya abi tutun şu topu. Ben de kaleci nereye gidiyor?
Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika.
Bir yandan insan korkuyor. Ha şunu aç. Evet, bir yandan insan korkuyor.
Arkadaşları orta için pozisyon aldı.
Reaksiyon kurtarışı zannediyor.
Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi.
Bak şöyle yapınca reaksiyonlu böyle yerden top gelince onu yapacağız.
Ogün Özçiçek. Kevin Rodriguez.
Al topu, al topu. Oynadın abi, ben mi atacağım golü?
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
Git. Git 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 git. Güzel git.
Mario Lemina.
Pas vere vere. Hadi. Hadi oğullarım.
Torreira.
Hadi kere olanlar. Abi herkes sarıya kere olan diye isim var.
Gaziantep top kaybı yapıyor.
Bir eski şeyler öyleydi ha. Herkes sarı.
Şimdi büyük bir tehlike.
Değil. Mertens bile sarıydı ya. Şey diyordum ben.
Ve top ağlara gidiyor.
Kere olanlar derken golümüzü atıyoruz evet.
Son dakikalarda gol perdesini açarak büyük avantaj yakalıyorlar.
bir sıfır. Oliver'sin etti ya geçen de.
Gole bir kez daha bakalım.
Üf, güzel atmış ha.
İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor.
Böyle yerden güzel. Ya buralardan izleyin bu arada. Ben oraya kadar gidemediğim için aralarını izleyeceğiz.
Ardından topu alan oyuncunun yere yakın ve kuvvetli giden bir şutla kaleciyi nasıl çaresiz bıraktığına bakar mısınız?
Bir oynanan maç bir gol. O Boruş.
Nefis bir gol.
Sever. Bak alttan radar var ya arkadaşlar. Görürsünüz şimdi bak göstereyim ben size.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar.
Tarif edeceğim yani. Bak şu rüzgar yazıyor. Bu Çakır var sol altta. Tam sol aşağıda ortada oradan izleyin. Bazıları bilmiyor o yüzden söylüyorum. Bu arada bilenler de abi biz biliyoruz falan na, niye öğretiyorsun derler.
Ve rakibini eksiltiyor. Ceza sahasının içine doğru bir orta.
Bazen gölgeleniyor.
Rakibin açtığı ortayı karşılıyor.
Ondan bilmiyorum ben neden oluyor. Bana kızmayın bu arada ya. Abi niye kızıyorsun? Ayıp oluyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Hadi bir tane daha gol. Ben de koşacağım hadi.
Etkili bir pas olabilir.
Hayır hocam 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 hocam. Aa, hocam geç geç. Geç.
Ve top çıkıyor.
Aç.
Galatasaray taç kullanacak. Singo. Uğurcan Çakır için baskı artıyor.
Ya hocam.
Ve top ağlarda.
Hocam yapma yapmayacağım dedim bak.
Son anlarda beraberliği yakalıyorlar.
Gol yedik ya abi. Yapmayacak dedik. Bize bizim reaksiyon özelliğimiz varmış.
Leroy Sané.
Hadi ileride oynayın. Ben gol yiyeceğim bir daha.
Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler. Mücadelenin normal süresinin bitmesine beş dakika kaldı ve skorda eşitlik var.
Hocam ben ne yapabilirim? Ben pasımı atıyorum. Oradan vursa gol mesela. Belki dönme geri.
Boateng.
Benimkinin geri dönmeye dikkat et.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Vursa gol. Ya abi bak önünü açma. Bak direkt ben vursana ya.
Çok kuvvetli bir vuruş yapsa da kaleyi bulamadı.
Neyse korner falan değil.
Bu yüzden isabetli vurmak her zaman daha önemlidir.
Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Hadi lan Yusuf. Hadi lan Yusuf.
Kontradan fırsat yaratabilir.
Hadi Yusuf. At şu golü.
Mutlak pozisyonda kaleciden inanılmaz bir kurtarış geliyor.
Gol. Gol gol gol. Golü mi? Golü mi?
Yani skoru ve dakikayı düşününce bu kurtarışın değeri daha da artıyor.
Hayır. Ben gol sandım. Vur. Bir tane daha vur.
Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor.
Birazcık daha hadi. Yine top hadi. Birazcık daha hadi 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 hadi.
Hmm, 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 hmm.
Abdülkerim Bardakçı yerinde müdahaleyle topu takımına kazandırdı. Bu dakikalarda gelecek bir golün galibiyeti getirebileceğini bildiklerinden kurtarıştan sonra oyun devam ediyor.
Bakalım. Hadi lan. Hayır, nasıl atamadın sen?
Vole düşüncesi isabetli olmuyor.
Düşünce olarak güzeldi ama tam istediği gibi vuramadı.
Abi var hiç oynamayı bilmiyorlar.
Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor.
Abi hiç senin gibi oynayamıyorlar ya. Süper Lig bitti. Benim yüzümden.
Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor.
<laughs> Hem gol tuttuk hem gol yedik ya abi.
Galatasaray bugün sahadan
Psikolojim bozuldu. Neyse devam edelim. Öbür maçımıza devam edelim. Gidelim pardon, devam edelim diyorum. Ağzım yapıştı. Ben nasıl yedim o golü diyorum Uğurcan. Yusuf'un yüzünden yedim Uğurcan. Eleştirileri sıfır. Hayal kırıklığı ama öyle şeyler olabiliyor dedik. Bak simüle edeceğim. Nereye kadar? City'ye kadar. Ona kadar belki uçarız. Evet. Ben yedeğim. Düşeceğim, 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 bir şey olmaz. Hadi gol yemeden geçirelim. Hadi çok gol yemeyelim. Yes. Ben yok. Ben yokken bakın iki bir yeniyoruz. Aa düştü düştü düştü. Olsun düşsün. Şu rezervden çıkarız. Çok kötü düşüyor ya. Düşmesine gerek yok ya. üç yüz sıfır, üç sıfır, bir sıfır. Hiç gol yememişim. Kelerim de. Hadi. Bu maçtan sonra oynayacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben önemli maçları oynamayı daha çok seviyorum. Kendimi geliştiremiyorum. O kadar yine birinciyiz galiba biz. Geliştiremiyorum ki ama daha iyi oluyor. Simülasyon duracak zaten. Rezervdeyiz. Nasıl? Neyse ben bunu oynayacağım zaten maçı. Antrenman yapıp. UEFA Şampiyonlar Ligi. Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar şarkılar ne kapanıyordu ya? Bir dakika. Kare miydi? Yo. Şarkılar nereden kapanıyordu? L bir, L iki. Hayır. Nasıl kapanıyordu ya? Nasıl kapanıyordu? Neyse. Maç günü.
Antrenman. Ancak oturum yükle. Sıradaki çalışmayı yap. Haydi. Tut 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 tutar o. Hadi ya. Yes, reaksiyon. Aynısı. Neyse neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olacak olacak olacak. Olacak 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 olacak. Olacak olacak. Olacak olacak. Ben reaksiyon nasıl yapayım? Sinir, bak sinir olmadım da neyse sinir olmayacağız ya. Sinir olmak bize göre değil. Sinir olmak bize göre değil. Abi ben atlıyorum. O, orası yok işte, o kadar da değil. Hocam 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 hocam. Hocam hocam. Neyse bir şey olmaz. Asıl. Güzel devam et. Tehlikeyi uzaklaştır. Bunu simüle etme yok mu ya? Bunu şöyle simüle çıkış. İyi, tamam hayır hayır. Tamam, devam edelim o zaman. Hoppa güzel. Ama zaman geçiyor. Tamam okey güzel. Alınsın sahaya. Bölgeden çıktı. Batuhan kim ya? Ya hepsini tutuyorum aslında ben. Niye bana öyle kötü şeyler veriyorsunuz hocam? Teknik direktör puanı için çalışıyoruz hocam hocam. Olağanüstü. Olmayan üstü. Adamsın. Evet. O sen vur erkek sen ya. Adamsın Salah'ı. Ben bu Salah'ı bir yerden seviyorum. Bir yerden, bir yerden de sevmiyorum işte. Abi biz bunu yapmadık mı? Ha, gülle kurtarma bu, tamam. Gülle kurtarmaymış. Abi çok sert vuruyor. Hocam yapma.
Çok içine girmeyeceksin ha. Oh. Ah. Ölüme gelsin. Güzel. Hop hocam yok öyle ama. Hocam yok öyle ama üstüme. Gözyaşını seni. Çok hızlı attım hocam. Ben sana. İlla mı bir? Çalışmayı tekrarla. Yes. Herkes diyeceğim sanmış. O zaman benim hatam. Onu kapatacağım artık, benim hatamı anlıyorsunuz. Aa. Aa. Anlamışım öyle açını. Kemal Sunal, ben sunmam ama iyi. Kardeşim söyledi. Edeyiz. Ha şunu. Arkadaşlar bir dakika. Evet devam ediyoruz. İki okunmamış e-postamız. O seksen birlik olmuş yenimiz. Güzel. Güzel. Evet bir sıfır yeniliyoruz. Bir gol daha gol yiyeceğiz. iki sıfır yenileceğiz maça. Ben, benim gol attığımı bekliyorlar hala.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Ses çok geldi biraz.
Gvardiol.
Evet. Sesi düzelttim.
Top dışarı çıkıyor.
Çıkarmayın.
Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak.
Şu an var ya. Öyle bir yorulmuşlar ki belli. Neyse atak yaparlarsa yenmeyiz.
Torreira.
Biz bekleyelim.
Ve normal sürede son beş dakika.
Kaptırmayın da.
Torreira. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Galatasaray topu rakibe kaptırdı.
Ben istediğim diye mi oldu?
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Haaland.
Yes.
Müthiş kurtardı ve farkın açılmasına izin vermedi.
Özkan maçın bitmesine engel oldu fakat bir gol bulamaz.
Ve top ağlarda gol!
Nasıl?
Son dakikalara girerken fark ikiye çıkıyor.
Arkadaşlar özür dileyeceğim. Maçı yeniden başlatacağım ya.
Arkadaşlar ben çok sinirlendim. Abi nasıl gol yedim ben öyle? Hayatımda öyle bir gol yememişimdir.
Mücadelenin son beş dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farkla önde.
Solu yiyen ben. Bir daha bir daha hadi. Tamam. Haaland'ı şimdi kurtardık diye abarttılar.
Galatasaray topu kaptırdı.
Olabilir, olabilir. Ondan sonra gol yedik. Ama ben
Foden.
bu arada ben şey yaptım. Yuvarlığa bastım. Geri geldim.
Kovacic.
Bir şeyler yaptım. Kendim kendime gol yedim.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Orta açarsa tehlikeli.
Galibiyeti perçinleyebilir.
Tamam, okey, güzel korner.
Şutun gitmesine izin vermiyor. Şimdi bir de bu köşe vuruşundan gol bulabilirlerse iyice rahatlayacaklar.
Orta açacak diye sanmıştım.
Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Bakacaktım. Oh yeah. Sevinç. Bebeğim. Bebeğim sevinç.
Taç atışı sonrası top kaybı geliyor.
Daha uygun bir noktaya gönderebilirdi.
Gabriel Sara.
E bak top kaybetmeyin ya. Top alın geri.
Havadan iyi yere.
Alırsa var ya. Olmaz bir şey adamsın sen. Çerki yedi markamış. Çerki marmuş marmuş.
Bernardo Silva. Marmoush. Haaland vuruyor. Şutu kesiyor.
Atamazsın ki oğlum oradan.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Biz son dakikanın adamıyız hadi.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu.
Hadi.
Haaland kaleyi deneyebilir.
Pas ver gol.
Gol, gol, gol!
Gol! Bir bir.
Skora denge geliyor.
Bir bir.
Son anlarda heyecanın dozu artıyor.
Barış Alper. Barış Alper. Atıyor atıyor Barış. Gol yememiz lazım şimdi.
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir.
Şimdi gol yememiz lazım. Topu baskıyla iki bir yapalım.
Marco.
İlk maçımızda çöp olmayalım.
Kovacic.
Hadi.
Bernardo Silva.
Keloğlan'la demeyelim çünkü yeniliyoruz öyle. Beraber kalıyoruz.
Kovacic.
Hayır daha zaman var. İki dakikamız var.
Gvardiol.
İki dakikada neler değişir Galatasaraylılar bilir.
Bernardo Silva.
Evet. Bir daha daha.
Manchester City son dakikalarda bir gol bularak öne geçmek istiyor.
Ederson olabiliriz. Aa Ederson burada mı hala ki? Ederson olalım mı?
Torreira bu topu uzaklaştırmakta başarılı.
Ederson olalım bence ya.
Topu oradan direkt uzaklaştırmaya karar verdi.
En güzel Ederson.
Yerinde bir karar.
Şimdi gol yemeden. Bu Haaland'dan baskı yedik.
Mario Lemina.
Ben çok pis. Hayır hayır hayır.
Bernardo Silva en doğru anda müdahaleyi yaptı ve topu kaptı.
Kapat kapat kapat.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
Ben yerim onu. Ben yerim onu dedim.
Kaleci çok kritik bir kurtarış yapıyor.
Tuttum. Tuttum son dakika.
Maçın son anlarında yaptığı bu kurtarışla belki de takımının yenilmesini engelliyor.
Gol yerim sandım. Yemin gol. Yanlışlıkla bir şeye bastım. So- sol yaptım sağ yapacağıma. yüzde yüz gol dedim ben. Aha bittim. Bütün maçı benden şey yapacaklar. Beni yedeklere.
Stones.
Yedekler değil zaten rezerv yiyeceğim sandım. Çok özür korktum.
Reijnders.
Şimdi geliyorlar bir de artı. Ha, gelme gelme.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
Şu an bütün sandalyeleri kırıyorum. Gerçekten inşallah böyle olur. Olmaz inşallah çünkü berabere kalıyoruz.
Biz bir sıfırları seviyoruz hadi.
Manchester City hücuma çıkıyor ve son dakikalarda eşitliği bozmak istiyor.
İlk bir, bir, bir farkı seviyoruz biz hadi. Hocam bitir ya, ayıp oluyor hocam. Yes hocam, adamsın hocam.
Hakem karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Kıyasıya geçen
Oh. seksen sekizdeki golü. seksen sekiz değil mi? Evet. seksen sekizdeki golü. Kapalı, okey. Var ya. Benim yerim hocam. Ben gitmek istiyorum. Benim programa girelim. Bir ben menajerim, kariyerim. Kariyerime gir. Ben başka bir yere gitmek istiyorum. Form doksan, enerji doksan dokuz, form altı sıfır, altı bir sıfır. Oyuncu ee, tamam, biz haftalık otuz yedi bin alıyor ve otuz yedi nokta beş yüz alıyormuşuz. Yılın oyuncusu hiçbir şeyimiz yok. Sadece dört gol yemişim, altı gol, altı maç oynamışım, iki kere beraberlik, hiç mağlubiyetim yok. dört galibiyet pardon. O dört galibiyet, hiç gol yediğimi de söylemiyorum. İşte öyle. Ben aslında menajerim diyelim. Buradan mı yapıyordu? Ha, buradan buradan. Hele takımımı seç. Ben buradan niye giderim? otuz yedi ile. Ohoho. Kurtarılan şut. altı kere şut kurtarayım. Gidiyorum. Gidiyorum ben gidiyorum. Gidiyorum ben gidiyorum. İspanya'ya bakalım bir. İspanya'da beni alan. Direkt beni alan varsa hemen oraya seçeriz. Bir dakika. Orada öneriler önerilerde United gol yenmeyen maç. Hiç gol yemeyeceğiz. Oo, üç tane. Hemen buraya gideyim. kırk altı ya. otuz diyorum, kırk altı. Ben gol yenmeyen maç altıya yükseldi. Savuşturulan şut yani. O zaman biz hep savuştururuz. Kurtarılan şutlar tamam. Ya yine öyle mevcutmuş. Oralara bakalım. Aa, şöyle geçelim. Tamam. Oley. Yine bir Atletico'ya gidelim bu sefer. Atletico. Burada gol yersem, gol yemezsem inşallah. Hiç gol yemezsek zaten belli oluyor. Aa, biz yendik maçı. Kere yemişim, bir tane yemişim. Ya bir de ben, ya ben yedim ve Günay yedi. Rezerv olmayayım da. Aa, bu, bu sefer bir şey kurtarmışım bak. Arttı yukarıda sağda. Sağ üstte. Aha, geliyor bizimki. Geldi bizimki. Antrenman. Maç öncesi. iki sıfır yeniliyor muyuz?
Ay kapat. Kapat. Ses geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Benim sesi kapalı. Şöyle şey bırak. Tamam. Evet. Gol yemişiz. on bir değil, on bir tane on bir yiyeceğiz. Sonuca geçeyim mi? yetmiş dokuza geliyoruz. Oynayacağım. Aman olarak, takım olarak bu maçı alacağım. Hoppa. Geçenki maçı alamadık. Telafi ettirelim.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Ben işaret ettim.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi.
O, o gol yiyorduk.
Köşe vuruşuna kafayı vurdu ama üstten dışarı gitti.
Gol yiyorduk arkadaşlar.
Kalede büyük tehlike yarattılar. Az farkla kaçtı.
Güzel. Hocam çıktı o.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı.
Hocam biz iki dakikada neler yapmışız. on dakika ne? on dakika bizim için mucize.
Şimdi hızla atağa çıkıyor.
Yusuf. Hop. Var abi.
Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesine izin vermiyor.
Ne dedi? Ben ofansif oynasam var ya. on yaş gibi ben istemiyorum ki. Abu yenildik yenildik.
Raspadori.
Demek varken yeneceğiz maçı.
Marcos Llorente.
Arkadaşlar bu arada ben niye böyle Karadenizce konuşuyorum?
Pablo Barrios.
Ben Orduluyum yani. O yüzden bu arada öbür videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Giuliano. Julian Alvarez.
O da bizim bir, e, kale, ilk kaleci video, kaleci kariyeri videomuz.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Ben daha güzelleri de gelecek, merak etmeyin yani. Bu bunlar hiçbir şey değil. Benim iş benim için değil ama senin için bilmiyorum.
Şimdi kontraya çıkabilirler.
Bak arabasını versem var ya içeri.
Ve kontra atak sonuç vermiyor.
Çok geç verdim.
Top kaybı.
Bastım. Ah Lemina. Harika be.
Top oyun alanını terk ediyor.
Hayır şu an ayaklarım titriyor desem yalan olmaz.
Atletico Madrid taç kullanacak.
Şu an biz gerçekten olsa var ya şu an cidden ben maçı kapatmışım, uyumuştum.
Raspadori.
İnşallah gerçekte de çeviririm de gerçekte de öyle olur.
Pablo Barrios.
Tekrar söylüyorum, yorumlara yazmayı unutmayın.
Griezmann'a doğru. Griezmann topu kaptırıyor.
Bak videoyu durdurun şu an. Hadi. Videoyu durdurun. Şu an tam şu an.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı.
Hem heyecanlı ya.
Bir anda karşı atağa çıkıyorlar.
Tam şu an durdurdum. Gelin bakın. Kim ne yazın bak iki bir mi bir şeyler yazın.
Hala tehlike yaratabilir. Ve savunmayı geçemiyor.
Derken ne olduğunu gördünüz mü?
Top uzaklaştırılıyor.
Orada yüzde yüz golü kaçırdım.
Son anda takımının imdadına yetişti. Müthiş bir hamleydi.
Offside mi? Offside.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Bir dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar. Benim kontrollerim bozuk. Yo. Aa, ben niye L iki kare yaptım?
Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Roşeta bu arada L iki kare arkadaşlar. L iki de sol arkadaki şey. Ona basıyorsun, hemen kareye basıyorsunuz. Roşeta ama havadan gelen top yani. Yerden ise oyuncu iyi ise yani mesela şey gibi düşün, e, Messi gibi düşünün.
Giuliano. Marcos Llorente ceza sahasına doğru ortalıyor.
İyi bir seksen birlik bir gen ise arkadaşlar şey yapabiliyor, trivel yapıyor yerde.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Denemeyi unutmayın.
Yetişemezlerse bu kontra tehlikeli olabilir.
Bazen yapmıyor, bazen yapıyor. R bir ise prese.
Şimdi farkı azaltabilir.
Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor.
Dedim oğlum kaleciyi panter yaptık. Yusuf yapma. Yap Yusuf. Yusuf batırdık Galatasaray'ı.
Kaleciden isabetsiz bir top. Faturası ağır olabilir.
Faturası ayrı olabilir. Faturası o. Hiç kullanmadı benim zamanımda.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var.
Keşke ben de futbolcu olsam ya.
Pablo Barrios.
Aga be. Futbolcu olmak istiyorum bu arada. Benim zaten hayalim futbolcu.
Marcos Llorente topu sürmek için iyi bir fırsat yakaladı.
Öyleylik sandım var ya.
Ve bu top az farklı yandan dışarı çıkıyor. Biraz daha içeri vursa bu sert şutun gol olması neredeyse kesindi. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor.
Aa öyle mi diyorsun? Bize kaleci Uğurcan var ama. Kaleci Uğurcan.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve topu alan.
Hmm, maçın sonu sümles dört sıfır. Abi hayır ya. Ya arkadaşlar. üç sıfır yenildik, çok kötü. Ama olsun ya. Bir tane biz gol yedik. Sakın rezerveler yapma. Hocam. Bakalım kaç dakika. Evet. E, videomuzun sonuna geldik. E, çok kötü oynadım biliyorum. Yapacak bir şey yok. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.